Bir sağ kanat yerden bomboş Tyson, Volkan kurtardı. Bir sağ kanat yerden bomboş Tyson, Volkan kurtardı. İşte Nani'nin az önceki çalımı. İşte Nani'nin az önceki çalımı.
Дуже часто. Дуже часто.
Aldı, KR'dan sıyrıldı Tyson, açısı dar, Tyson vurdu. Aldı, KR'dan sıyrıldı Tyson, açısı dar, Tyson vurdu.
Місію, яким, як правило, не забиває. Уникнув офсайду. Місію, яким, як правило, не забиває. Уникнув офсайду.
İçeride Nani var. Fernando girdi ceza alanına. Fernando çevirdi. Son. İçeride Nani var. Fernando girdi ceza alanına. Fernando çevirdi. Son.